Ya aynı şey oldu işte. Oradan yokuşta inince bindirdi. Şöyle şoför çıkardılar. Şoför çıkardıktan sonra şey yaptı. 4-5 kişi çocuk çıktı arabanın içinde. Onlar çıktı, bir şey olmadı onlara. Şoföre de bir şey olmadı. Hava yastığı varmış onda. Hava yastığı patlamış. Millet toplandı. Su getirdiler, su verdiler. Şoka girdiler. Orada. Vallahi fren tutmamış burada. Fren basmış, şey yapmış, hızla gitmiş oraya.
Hızlı mı geliyordu acaba?
Hızlı geliyordu. Frene bastı ama fren tutmayınca da hızlı bindirdi. İyi ki bir şey olmadı oraya. Dördüncü, <laughs> beşinci de gelebilir. Belli olmaz bu iş. Beşinci de gelebilir. Demir korkuluklar yaptılar ama o taş gene kurtardı o jipi. Bence. Kurtardı. Zaten buradan gelince burada tutmadı. Ben zaten gördüm, çıktım dışarı buradan. Bir baktım duman altı böyle. Toz içinde. Baktım çocuk bağırmaya. Kapıyı açtı çocuklar, dışarı fırladı. Şoför de orada duruyordu. Şoförü çıkardılar. Bayılmış şoför. Sonra ambulans geldi, götürdüler onu. Ama bir şey olmadı. Bu şey ne şuradan bir ezilme olmuş işte. Boynunda. O varmış. O başka bir şey yok.
Dördüncü kez girdi bu.
4 veyahut da 4'ten daha fazla olması lazım. Yine yokuştan aşağı gelen araç kontrolsüz bir şekilde karşı yine daireye giriyor. Zaten sürekli olan bir şey. Artık bu alışılagelmiş bir şey. Sürekli tekrarlanıyor. Bunun şeyi yok. Allah'tan yine can kaybı yaşanmadı. Sabah da onu konuştuk. Burada bariyer olsa dahi yani daha tehlikeli olabileceği konuşuldu. Birinci kata girer bu sefer. Yani buranın bir çözümü artık buna belediye kendisi karar verecek veyahut da karayolları buna kendisi karar verecek. Çünkü gelen araç tamamen son sürat geliyor neredeyse. Demirler yapıldı ve eve girmedi. Ama daha farklı bir araçla, daha yüksek bir araç olsaydı daha girebilirdi. Kamyon da olabilirdi. Kamyon olsaydı yine girebilirdi. Onu da geçtik, insan olabilirdi. Sonuçta can kaybı yaşanacaksa insan da olsaydı can kaybı yaşanacaktı. Olay burada başlıyor zaten. Ama kesin bir çözüm olması gerekiyor. Kesin bir çözüm olması gerekiyor. Bu şekilde bu yola bir çözüm bulunması lazım. Ya buraya gidiş yapacaklar. Yukarıdan araç inilmeyecek. Mantıklı bir seçenek düşününce. Başka türlü de herhalde bir çaresi yok bunun. Hala biz burada duruyoruz mesela, yukarıdan gelen araç ne olacağı belli değil. Şu anda yine söylüyorum, can kaybının yaşanmaması en büyük Şans eseri.
Ben olayı fark etmedim. Evde değildim o anda. Geldiğimde yukarıdan aşağı inen arabanın buraya tekrardan girdiğini, hızdan gelen arabanın girdiğini söylediler. Bu dördüncü kez oldu. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Meşhur oldum neredeyse her gün, her sene yani bu olaylar oluyor. Yapılması gereken bizce bu türlü geçici önlemler değil, direkler yapılmasıyla ilgili geçici önlemler değil. Buranın inişe kapatılıp sadece çıkış verilmesi bu yolda. Başka çaremiz yok. Çünkü bu giren araç bir eşya taşıyan, yük taşıyan kamyon da olabilirdi. O girdiği zaman apartmanın içine girer. Ya da bir insana çarpsa zaten perişanlık, öldürür insanı. Bunun önlem alınması için herkesten rica ediyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnşallah önlem alınır. İnsanlar ölmeden bu iş çözülür.